Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Okumaya devam edeceğim ama kısa bir hemen bir açıklama yapıyorum. Ee, sözleşme yenileme şeyindeydik. Ondan dolayı belirli teklifler alındı. Ee, Twitch tarafından da geldiği için ee, seçimimi ve güzel bir şekilde geldiği için seçimimi Twitch tarafından yapıp bundan sonra uzun bir süre Twitch'te olduğumun garantisini size vereyim abi. Uzun... Ananı avradını sikeyim, kamera gitti. Ananı götünü sikeyim. Niye kamera gitti lan? Heh. Tamam, kamerayı hallettim. Hallettim. Uzunca bir süre altı ay falan mı? Yok. Benim uzun bir sürem altı ay falan olmaz aga. Yani düşün. Nasıl uzun bir süre? Çünkü Facebook'a geçerken bile uzunca bir süre demedim yani. Düşünün artık. Ki Facebook'ta bir sene kaldık. Düşünün yani. Düşünün. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Artık bu şekilde buradan yayınlarımızı yapıp hayatlarımıza devam edeceğiz efendim. Edeceğiz.